Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Gerçekten de Beşiktaş son gününü yaşadığımız bu transfer döneminde inanılmaz bir transfere imza atıp Türkiye'de gündemi değiştirmeye çalışıyor. Bu konuda bizzat başkanın çalışma yaptığını söyleyebilirim. Bununla ilgili detay bilgileri sizlere aktaracağım. Bu arada iki tane sol bek transferi konusunda çalışmalar hızlandı. Artık yani sonuna geldiğimiz için an meselesi diye bir bilgi aldık, istihbarat aldık, onu da söyleyebiliriz. Ama önce Beşiktaş'ın diğer haberleriyle ilgili, çünkü çok zorlu bir karşılaşmaya gelecek, yani Trabzon'a gelecek. Çünkü ben gelecek diyorum, çünkü ben Tirebolu'da olduğum için, yani Karadeniz'de olduğum için buraya doğru gelecek. Ben de inşallah maçta olacağım ve karşılaşmayı canlı olarak yerinde izlemeye çalışacağım. Önce oradan başlayalım isterseniz. Süper Lig'in 5. haftasında Trabzonspor'a konuk olacak Beşiktaş. Ali Şansalan yönetecek karşılaşmayı. Pazar günü saat 20'de ve İl Güvenlik Kurulu'nun aldığı karar doğrultusunda karşılaşmayı Beşiktaş taraftarları izleyemeyecek. Onu özellikle söyleyelim ki bana da bir soru sormuşlar, Beşiktaş taraftarı gidecek mi maça diye. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bu arada Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Antrenmanlar devam ediyor. Beşiktaş maçı antrenmanları. Bu manada Salih Uçan bugünkü antrenmanda dinlendirildi. Bir sakatlığı var, hafif bir sakatlığı. Onun dışında tabii ki milli takımlarda bulunan Rashica, Şerendor, Masuaku, Mert Günok, Mustafa Hekimoğlu, Emirhan Topçu da antrenmanda yoktu. Ama tabii yarından itibaren antrenmanda olacaklar. Bunu da özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi ilginç bir haber var. Yabancı basına yansıyan bir haber. Önce onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama isterseniz şu Semih sakatlığıyla ilgili, Semih Kılıçsoy'un sakatlığıyla ilgili bir durumdan bahsedeyim. Sonra o haberi sizlerle paylaşayım. Semih Kılıçsoy Sakatlığı nedeniyle oynama ihtimalinin düşük olduğu oyunculardan biri ama Giovanni Van Bronckhorst onun yerine Joao Mario'yu hazırlamaya başladı. Hatta kafasındaki 11'i de belirledi. Onu da özellikle söyleyebiliriz. Yani tabii ki önümüzde daha birkaç gün olduğu için maça böyle baktığımızda değişiklikler olabilir. Onu söyleyebiliriz. Sakatlıklar olabilir. Yani inşallah öyle bir şey olmaz da yani bu tür durumlar oluyor. Hastalıklar olabiliyor. Ama eğer tüm bunlar olmazsa Beşiktaş'ın Trabzonspor 11'i ki bu da çok büyük bir başarı. Van Bronckhorst gelir gelmez bu 11'i ortaya koydu. Mert Günok kalede, Svensson, Paulista, Felix ve Masuaku solda. Gedson Fernandes, Al-Musrati, Rafa Silva. Onların önünde de Rashica, Immobile, Joao Mario oynayacak. Böyle bir 11 bekliyoruz. Olağanüstü bir durum olmazsa bu 11'in çıkacağını söyleyebiliriz. Böyle söyleyelim. Şimdi transfere geçeceğim çünkü transferde merak ettiğiniz noktalar var. Ama Paulista'nın bugün bir basın toplantısı vardı. Klasik cümleler söyledi. Sadece söylediği en önemli nokta şu. Paulista dedi ki çekindiğim herhangi bir oyuncu yok dedi. Böyle bir durum söz konusu değil dedi. Beşiktaş'ın 12 transfer yaptığını söyleyerek o tarafa doğru kayalım, oraya doğru gidelim. Şimdi bugün ilginç bir haber Avrupa basına yansıdı. Joao Mario ile ilgili Sporting Lisbon takımı CAS'a gitti. UEFA'dan FIFA müracaatından yanıt alamayınca peki neydi mesele, ondan bahsedelim. 30 milyon tazminat istiyor. Inter'de, yani oyuncu Inter'e gittiğinde bir madde yazılmış, eklenmiş. Diyorlar ki Benfica'ya satılması mümkün değil. Yani ne demek istiyoruz? Bir madde koymuşlar. Portekiz'de başka bir takıma satılamaz diyor. Ama Inter oyuncuyu Portekiz'de Benfica'ya sattığı için 30 milyon euro para istiyor şu anda. Ama FIFA ilk davayı reddetti. İkinci dava dediğimiz yani kasa, yüksek mahkemeye gittiler. Bakalım oradan nasıl bir sonuç çıkacak. Peki bu durum Beşiktaş'ı nasıl etkiler diye düşünüyorsanız onun cevabı da Beşiktaş belki bir küçük yetiştirme payı ödeyebilir. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı olmayacak Beşiktaş'ın, onu söyleyelim. Şimdi gelelim Chamberlain'e. Chamberlain gitmiyor. Yani ben kalıyorum, gitmiyorum diyor. Birçok teklifi de değerlendirmedi zaten. 2,5 milyon euro maaş alıyor. Beşiktaş da buna göre bir pozisyon aldı. Pozisyonu şu: eğer gitmezse, yani transfer süresi bitene kadar gitmezse Chamberlain'le ilgili karar zaten yanılmıyorsam Avrupa listesinde var ama Avrupa listesinde kalacak, Türkiye listesinde olmayacak. Böyle bir durum var. Süper Lig listesinde olmayacak.
Artık bunu nasıl kabul etti onu da bilmiyorum. Listeye yazılmayacağını söyleyebiliriz. Bir başka önemli kriz oyuncu da Amartey, biliyorsunuz. Amartey de iki takımın takibinde, Eyüpspor ya da Kasımpaşa. O da İstanbul'dan dışarı çıkmadığı için bu iki takımdan birinden gelen teklifi artık kabul etme isteğinde. Yani kendisi de artık istiyor, kabul etme durumunda olduğunu söylüyor. Burada anlaşılan şu ki Beşiktaş o kontenjanı boşaltma konusunda önemli bir çaba sarf edecek. Şimdi gelelim bir önemli noktaya. Kieran Trippier'den bahsetmiştik. Newcastle'lı oyuncu. Teknik direktör Eddie Howe diyor ki biz oyuncuyu vermeyiz. Çünkü bizim transfer penceremiz kapandı. Bizim onun yerine alabileceğimiz bir oyuncumuz yok. O nedenle de bu transferin yani mümkün olmadığını söylüyor Beşiktaş'a. Hani parası pulu başka bir yöne mümkün değil diyor. Şimdi transfer deyince tabii Serdar Saatçi Beşiktaş altyapısından yetişen bir oyuncu olarak Trabzonspor'a gitti. Trabzonspor'da bu ülkenin önemli takımlarından, büyük takımlarından bir tanesi. Ama orada söylediği sözler Beşiktaş camiasını biraz rencide etti. Özellikle taraftarların ciddi tepkisini aldı. Şöyle söyleyelim, diyor ki Beşiktaş'tan buraya geldim, daha büyük bir kulübe geldim diyor. Şimdi daha büyük bir kulüp demesi çok son derece yanlış. Çünkü o zaman Beşiktaş'ı daha aşağıya çekiyorsun. Oysa bir büyük kulüpten bir başka büyük kulübe geldim deseydi hiçbir şekilde bir sıkıntı olmayacaktı. Bu tür konular çok hassas çünkü, onu özellikle söyleyelim. Beşiktaşları kızdırdı. Yani kim daha büyük tartışması yapmıyorum. Türkiye'nin dört büyük takımından bir tanesine geldim demesi daha doğruydu. Nitekim bugün taraftarlar da sen eğer Beşiktaş'ta oynamasaydın ne Braga'ya giderdin ne Trabzon'a giderdin diye de bir tepki koymuşlar. Haksızlar mı? Değiller. Çünkü doğal olarak üzülürler bu konuda. Onu da söyleyelim. Şimdi devam edelim transferle ilgili bir Yusuf Yazıcı iddiası var. Bugün kamuoyuna yansıdı. Onunla ilgili bir gelişmeleri takip ettik. Ona bakalım. Aslında Yusuf Yazıcı'nın transferinde menajerinin çok ciddi bir isteği var. Yani onu Beşiktaş'a vermeye çalışan menajeri, onu söyleyelim. Fakat bu noktada biraz başkanın geri durduğu ya da işte başkanın biraz tereddüt ettiğini söyleyebiliriz Hasan Arat'ın. Onun için de transferle ilgili durum sıkıntılı. Peki Van Bronckhorst ne yapıyor? Van Bronckhorst da başkan eğer almayın derse almayız diyor. Yani özellikle istediğini söyleyemeyiz. Onu da söyleyelim.
Ve devam edelim. Şimdi sol bek konusunda oyuncular var ama James Tavernier ile ilgili bir James Tavernier ile ilgili bir şeye bakalım. James Tavernier transferi tıkandı. Rangers onu yine penceresi kapalı olduğu için transfer penceresi, biz onun yerine herhangi bir oyuncu bulamayız. Onun için de bu transferi devre arasına kadar ortadan kaldırıyoruz, konuşmuyoruz dediler. Halbuki Celtic maçında 3-0 biten Celtic maçında çok ciddi bir sıkıntı yaşanmış ve oyuncu da biraz taraftarın tepkisine üzülerek geri çekilme ya da transfer olma isteğinde bulunmuştu. Bunu da söyleyelim. O James Tavernier transferi de olmayacak, onu söyleyelim. Şimdi gündemde iki tane sol bek transferi var. Ondan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi kamuoyuna çok fazla yansıyan Mario Rui. Aslında Mario Rui dördüncü Portekizli olacak. Onu özellikle söyleyebiliriz. Dördüncü Portekizli. Şu ana kadar biliyorsunuz Rafa Silva, Gedson Fernandes ve Joao Mario var. 3 oyuncu var. Dördüncüsü ve şartlar olarak da transfere en yakın isim, her an Beşiktaş Masuaku'nun arkasında bir sol bek alternatifi olarak onu bitirebilir. Ama daha önemlisi öncelikli istediği oyuncu da Melvin Bard. 12 milyon euro güncel piyasa değeri olan bir sol bek. Ancak takım 12 milyon euroyu tamamen istiyor. Onu söyleyelim, Nice takımı. Ama Beşiktaş'ın 6 milyon eurodan yukarı çıkmadığını söyleyebiliriz. Ancak benim o yakın çevreden aldığım bilgi, evet böyle bir pazarlık var ama her an her şey değişebilir son dakikada dediler. Wesley Ribeiro Silva transferi de var Internasyonel'den. Kanat oynuyor, sağ kanat, sol kanat ama oradaki rakamlar da yine çok uçuk. 10 milyon euro istiyorlar. Beşiktaş'ın rakamı 4 milyon euro. Pek de uzlaşılabilecek bir rakam olmadığını görebiliyoruz. İşte şimdi gelelim bir başka konuya. Başkan diyor ki ben alacağım, Türkiye'de taşlar yerinden oynayacak. Artık herkes Beşiktaş'ı konuşacak. O isim de Sadio Mane. Israrı devam ediyor. Başkanla teması, El Nasır Kulübü Başkanı'yla teması devam ediyor. Amartey gittiği takdirde kadro da boşalacak ve iş tamamlanacak. Peki bu transferde çok enteresan bir isim de aracı oluyor ki ikna eden kişinin o olduğunu söyleyelim. Demba Ba devrede ve Beşiktaş Sadio Mane konusunda gerçekten çok ısrarcı. Bakalım sonuca ulaşabilecek mi? Yakın çevrelerine sordum. Söyledikleri şu: %40 %50 civarında transferin bitme olasılığı var diyorlar. Bakalım izleyip göreceğiz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.